Merhaba arkadaşlar, selam. Colt'u otuz rütbe yapmış bulunmaktayım şu an için. Ee, gece gece çekiyorum bu videoyu. O yüzden biraz sessiz olmam lazım ama ee, güzel bir şekilde otuz rütbemizi yaptık. Onu göstermek istedim. Bunun videosunu çektim. Ee, oyunları da izletirim size. Şu an otuz rütbe olmuş bulunmakta gördüğünüz gibi. Evet. otuz rütbe. Çok güzel. bin bir kupa oldu. Yanındaki arkadaşlara da teşekkür ediyorum. <laughs> Bayağıdır bekletiyorum onları. Ben büyük ihtimal çıkmışlardır ama. otuz rütbe Colt ya. Gerçekten enfes gözüküyor. Üçlü hesaplaşmada yaptım. Dur bakalım. Gördüğünüz gibi çıkmamışlar daha. otuz rütbe yaptım. Şunlara hemen arkadaşlık isteği gönderelim. İkisine de arkadaşlık isteği gönderdim. Tamam, güzel. Ee,
I love you, Mister Bat.
onlar kalp atmış. <laughs> Güzel. Biz de kalp atalım. Dur bakalım nerede kalp? Kalbimizi de attık. Ee, şimdi buradan ayrılmam gerekiyor. Çünkü gece gece artık daha fazla kasamam. Sonrası için ee, bu arkadaşlarla yardımcı olabilirim onlara da. dokuz yüz altmış altı kupa. Ee, şimdi gideyim ben. on olmuş serimizde gerçekten çok güzel kasıldı. Üçlü hesaplaşma diğer modlara göre daha rahat kasılacak bir yer. Özellikle Colt sekiz, sekiz bit Lola gibi karakterler varsa uzun menzil yüksek hasar. Gerçekten güçlendirmesi bayağı iş yapıyor. Gördüğünüz gibi arda arda dört kere ikinci <laughs> olmuşuz. Bir kere de birinci olmuşuz. Güzel. Bundan önce de kastım. Bir dakika. Beni çağırıyor ama şu an gelemem. Az sonra geleceğim. Gördüğünüz gibi bin bir kupa. Bu ikinci otuz rütbem oldu. Oyuna yaklaşık iki üç ay önce geri döndüm. Ondan önce iki buçuk yıl bir ara vermiştim. Ondan önce yirmi üç bin kupa civarlarındayken bir yapmıştım. Nerede o? O zaman yıldız gücünü bilen bilir.
Don't call me honey.
O zamankini hatırlar eskiler. Ee, bir canla kalıyordu yıldız gücünde. Kalkan oluşturuyordu. O yıldız gücü varken tek hesaplaşmada otuz rütbeye kasmıştım. Ee, gördüğünüz gibi zaten ustalığı sıfır.
Beautiful.
<laughs> Buradan anlaşılıyor eskiden kastım. Kupası zaten düşük. Burada sonrasında hiç dokunmadım ona. <laughs> Artık bıkkınlık gelmişti ama Colt'u çok daha rahat bir şekilde kastık. Burası gerçekten çok güçlü. Gördüğünüz gibi on bir level max değil. Hiper şarjı da yok. Ee, eşyasında e, yaklaşık dokuz yüz kupa sonra dokuz yüz kupa olduktan sonra aldım eşyaları.
Ee, baş, ilk Star haritası geldi. Star bilmem ne. Star bahçesi civarı bir şeydi galiba. Orada çalılar çok olduğu için görüş ve e, hızlandırmayı almıştım ama e, dokuz yüz kupa olduktan sonra şu ikisini aldım. Daha iyi. Çünkü hem yüksek hasar hem de e, şu yüksek hasar yüzde ellinin altındayken şu da dolum hızını arttırıyor. Çok daha iyi Colt için. Güçlendirmesiyle beraber aksesuar zaten belli. Hızlı dolum olacak. iki mermi dolduruyor. Bu şekilde bin kupa yapmış oldum. iki, iki gündür kasıyorum. iki gece kastım. bin kupa oldu. Yaklaşık yedi yüz yirmi civarındaydı. Güzel bir şekilde yapmış olduk. Güçlendirmesi bir seviye. Buna rağmen e, yani tabi zorlandığım oldu bazı yerlerde. İkinci seviye olsaydı çok daha rahat yapılırdı. Bundan sonrası için sekiz bit ve Lola kasmayı düşünüyorum. Bakalım onlar bende bayağı düşük. Hatta Lola yirmi bit de değil. sekiz bit burada. Şimdi beş level zaten sekiz bit. Lola'mız nerede peki? Lola'mız da burada. Gördüğünüz gibi on beş rütbe bile değilmiş. Ama ikisini de kasmaya çalışacağım bakalım. Zaten hali hazırda Mac'le Frank'i de kasıyordum. Ee, tek hesaplaşmada. Daha önceki sezonlarda. otuz B yapamamıştım ama şu anki e, bugün de onun gün, şey, güç, güçlendirmeleri çıktı. Yengeç burger. Onların ikisini de kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Surge ile Lily'yi zaten bunların hepsini ben önceden kasıyordum. Onlara otuz B yapmayı düşünüyorum. Yaklaşık şu ilk beş karakter otuz B yapmayı düşünüyorum. Piper'ın Knockout'ta denerim. Ee, ardından Lola ve sekiz biti yine üçlü hesaplaşmada deneyeceğim bakalım. Olursa güzel olur arkadaşlar. Hatta kulübe de yazalım. Kulüpte bir iki arkadaş daha otuz B yapmıştı Colt'un. Dedim bakalım ben yapabilecek miyim? İki gün kastıktan sonra başardım. Dur bakalım. Yazmaya da alışık değilim. Yan yazarken. Şöyle. Evet, şimdi size maçları izletelim hemen. Dur bakalım. Evet. Şu ilk maçı izletelim. Bundan önceki zaten takımım farklıydı gördüğünüz gibi. Rastgele random girmiştim. Sonrasında takımı arattıktan sonra şu zaten Türk. Gördüğünüz gibi onun da profili böyle.
Ee, o da Poco'yu kasıyordu. Ona da yardımcı olurum eğer yapamazsa. Bakalım. Artık duruma göre. Kahraman bibisi var. <laughs> Nostalji sevenlerden bu adam. Çinli gibi duruyor. Gördüğünüz gibi onun da böyle hesabı. İkisiyle beraber arda arda bir kere birinci olmuşuz. Arda arda dört kere de ikinci olunca yaklaşık kaç kupa? on iki, on bir, on bir, on bir, on bir, kırk dört, elli altı kupa kasmışız beraber olmuş. Tamam. İlk baş şu ilkini izletelim. Sizinle beraber izleyelim. altı dakika olmuş video. <laughs> En son üç yıl önce falan yapmıştım işte. Hatta üç buçuk dört yıl önce yapmıştım bir. Gördüğünüz gibi ilk kutulara odaklanıyoruz tabii ki. Burada Poco ile Bibi gerçekten iyi oluyormuş. İlk başta yanıma sekiz bitle Crow'u tercih ediyordum ama yani Poco, Poco'nun önemi şu. E, ben saldırı yaparken başka bir Colt'a e, kesiyorum ama aynı zamanda beni de kesebiliyor. Çünkü seviyem de o max değil. E, bu etkiliyor tabii. Poco sürekli can bastığında destek verdiğinde bana hayatta kalıyorum. Böylelikle yükleri beraber toplamış oluruz. Daha güçlü oluyor. Bibi de aynı şekilde, Bibi de önümde koruma sayılıyor. Gördüğünüz gibi Bibi'nin güçlendirmesi de sadece bir level. Büyük ihtimal Poco'nun da öyle olması lazım. Ama beraber güzel güzel kastık hemen. elli altı kupa. on dakika falan sürdü herhalde. on beş dakika. Bunun harici size iki maç daha izleteyim. Ya gerçekten hmm, diğer modlara göre çok daha kolay. Çünkü bir kere takım olmuyor kimse. Bu çok önemli bir etken. İkincisi e, güçlendirmesi en iyisi büyük ihtimal Colt, Colt'un beşe sıfır oynamışız. Güzel. Şimdi ötekilerini gösterelim. İnşallah annem babam uyanmaz. Yoksa hapı yutarız. Dur bakalım. Son ikisini gösterelim bari, evet. Son ikisini gösterelim. Zaten video on iki on üç dakika olacak. Aslında size bir maç göstermek istiyorum. on ikiye sıfır oynadım. Yani gerçekten efsane oynadım o maç. Takım bildiğin taşıdım. Burada internet gidip geliyor. Çünkü mod, bilmiyorum, modda bir sıkıntı var. Brawl Stars daha düzeltmemiş ama ee, dün girdiğimde de aynı şey oldu. Oyun error veriyor bir anda. Ve siz kupanızı düşüyorsunuz yani. O an error verdiği an kaç e, takım kaldıysa o takımda düşüyorsunuz kupayı. Gördüğünüz gibi Colt'a karşı ölmüyorum. Çünkü destek veriyor Poco.
Bir kere her zaman temkinli olmak lazım. Başka bir Colt çünkü çok fazla sıkıştırabilirsin. Evet, burada hata yapıp birinci, yani üç takım kaldığını hala zannedip. Ha yo, o değilmiş bu maç, tamam. Ama yenebilirmişiz. Burada birinci olabilirmişiz, evet. Birisinde de geri çekiliyorum üç takım olduğunu zannedip. Halbuki tek bir takım var, o da karşıda. Saldırsam alacağım ama işte farkında değilim. Evet, yine burada üçe bir oynamışız, güzel. bin bir kupa. <laughs> Gerçekten güzel ya. Uzun bir aradan sonra bir otuz rütbemiz daha oldu. Şunu da izleyelim. Bu da son maçtı. İkinci olduktan sonra yetiyordu zaten. Çok da kasmadık diyelim. İkinci oldum bir anda fark edemeyebiliyorum çünkü uyarı falan vermiyor normal hesaplaşma gibi. Yani showdown diye yazı çıkıyor ya normalde. O çıkmadı hiç. Evet, bu Amber bizi bayağı uğraştırdı. Ama ondan da bayağı yük kasmış olduk. Evet, gördüğünüz gibi hemen birbirimizi kesiyoruz burada. Üçlü bir şekilde saldırmak lazım. Çünkü üçümüz de birbirimize destek veren karakteriz. Poco bize can veriyor. Bibi önümde koruma sağlıyor canıyla ve güçlendirmesiyle. Ben ise yüksek hasar sağlıyorum. Olay budur yani. Bu komboyu aslında hiç denemedim. Yani son elli kupa böyle combo ile girmiş olduk rastgele. Böyle denk geldi. İyi de oldu. Daha öncesinde sekiz bitte giriyordum genelde. sekiz bit ve ee, kim giriyordum işte sekiz bit giriyordum. Öyle Crow yanıma. Crow'u çok alıyorum. Gördüğünüz gibi Amber takımından. Burada yanlışlıkla atıyorum bu emoji. Tik spreyi yerine sürekli kızgın emoji attım. Takım arkadaşlar da biraz toksiklik gibi oldu. Birisi Türk zaten, yani limon dediğine göre belki de El Ryan'ın limon tayfasındandır. Evet, gördüğünüz gibi cam basması gerçekten önemli burada. Yoksa yani aldığım tüm yükleri kaybedince takım yüksek hasar sağlayamaz. Evet.
Evet, burada çok rahat onları kesebilirdik ama işte farkında değilim iki takım kaldığını. O yüzden saçma sapan bir şekilde ben de ölüyorum. Buradan da sıkıştırınca ikinci oluyoruz. Evet. Böylelikle bin bir kupa olmuş oluyor. Seriyle beraber. Yine beşe bir oynamışız. Güzel. Zaten asıl yüksek hasarı ve e, alaşağı yapan ben olduğum için arkadaşlarımın bu şekilde oynaması normal. Onlar bana destek sağlıyor. Gördüğünüz gibi bin bir kupamız oldu. Şurada evet, Colt diyor. Güzel. altı bin altı yüz doksan yedi olmuş. üçe üç zafer. Dur bak, şunlarda istatistikler, önceki istatistikler bu şekilde. Ee, karakterlerimiz de bu şekilde dedi göstereyim.
Tech support two point zero.
Evet. Daha bir sürü gizemli açılmadı bende. üç, altı, dokuz, on bir tane. Çoğu kromatik tabi bunların. Ben oyunda yokken üç yıl boyunca birçok kromatik gelmiş. Sonra da onları değiştirmişler. Ee, size şöyle maç savaş günlüğünü göstereyim. Ee, aslında bir yerde ben dokuz yüz yetmiş bire bir daha çıkmıştım ama sonrasında e, tarihsizlik işte sekiz bit Crow kazıyoruz. Adamlar altmış bin kupa, altmış yetmiş bin, biri elli beş bin, biri yok, biri elli sekiz bin, diğeri altmış dokuz bin kupa yanlış hatırlamıyorsam. Yani sürekli ilk baş çok fazla kazandık. dokuz yüz yetmiş bire çıktık. Yani ben çıktım, onlar da o civarda. Sonrasında sürekli düştük. Daha doğrusu üçüncü olduk. Seri gitmiyor ama hem eksi üç yiyoruz hem de bir sonuç alamıyoruz. Böyle dört beş kere üçüncü olunca artık adamlar çıktılar. Öyle orada kalmış oldu. Sonrasında ben başkalarıyla girerken düştüm biraz. dokuz yüz otuz sekize kadar düştüm. Sonrası bu arkadaşları bulduktan sonra hızlıca kasmış olduk. Bir kere de random girdim öncesinde. Böyle size hemen savaş günlüğünü şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bak şunlar bahsettiğim adamlar bunlar.
I'm gonna catch you!
Bunlarla bayağı kasmıştık aslında.
You can't get away from me!
Gördüğünüz gibi adamın otuz rütbesi <laughs> dolu yani üç, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane otuz rütbesi var. Crow da yolda geliyor. Crow'la kasıyordu zaten. dokuz yüz kırk kupada kalmış. Lone Wolf. Sonra bu ayrıldıktan sonra bu adam Lone Wolf sekiz bit oynuyordu.
Don't touch my scrapbook!
Ee, tekrar <laughs> random maçta bana benim takıma attı. <laughs> Bayağı döndüm, trollük yaptım. Ve bana sinirlenmiş belli ki, çünkü sürekli <laughs> dislike atıyordu. Yani aslında biraz da baskı altında oynuyorum. Çünkü arkadan annem e, uyanabilir. Nerede bakalım, dur bir dakika.
Yanlışlıkla çıktım.
Look, my favorite brawler!
Bunun da otuz beş rütbesi iki tane hem de. Ve dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on dört. Evet, on dört tane de otuz beş rütbesi, hatta on beş emzle beraber. on beş tane otuz rütbesi var yani. Bayağı iyi adam. üçe üç zafer aslında biraz az. Yani altmış sekiz bin kupaya göre. Böyle işte. Bak hatta şu orada seri kaç kere bak. bir, iki, üç, dört, beş. Görüyor musunuz? beş, altı kere. yedi kere, evet. yedincisinde mi çıkmış? Evet. Yedincisinde çıkmışlar. yedi kere. E, üç ve dördüncü olmuşuz. Öyle olunca çıktılar tabi. E, bunlar da benim e, sonradan bulduğum yine arkadaşlar. Bunlar da sekiz yüz civarındayken dokuz yüze kasmamda yardımcı oldular bunlar. Daha bugün tanıştım. Benim civarında bunlar. Çok güzel oynuyorlar. Biri first, diğeri falan kaldı. Öyle bunları da kasmış olduk. Ee, ama benim büyük ihtimal artık on ikiye sıfır oynadığım maçı bulamayacağım. Fotoğrafını belki gösterebilirim. Hemen durun bir bakayım fotoğrafına. Şöyle durdurayım videoyu bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buldum. Takımın birinci olduğu <laughs> ve benim on ikiye sıfır oynadığım maçı buldum. Fotoğrafını çekmiştim çünkü gördüğünüz gibi <laughs> doksan iki bin e, hasar en çok alaşağı ve on ikiye sıfır oynamışım. Gerçekten manyak bir şey. Hatta saatini de şuradan gösterelim. E, bir de evet, gece birde, şu an saat gece dört buçuk. Neyse. Şuraya geri dönelim oyun ekranına. E, videoyu sonlandırmadan önce şu kutuyu da alalım. Burada ne varsa artık. Kredi varmış. Güzel. Bu Willow'u büyük ihtimal nerf yemezse eğer Mo açmadan önce Mo'yu Mo ile değiştirmeyi düşünüyorum. Willow'u daha çok e, sevdiğim bir karakter ama e, Mo şu an çok güçlü gerçekten üçe üçte. Eğer nerf yemezse ben almadan almadan önce değiştireceğim. Böylelikle arkadaşlar bitirmiş olduk. E, güzel oldu. E, dediğim gibi sekiz bit ve e, şeyi kasacağım. Keskin şey e, uzun menzil yüksek hasardan sekiz bit artı e, kostümü de ben kostümü aslında almadım. Bunu kutudan çıkmış olması. Star'dan veya Star Drop'tan çıktı galiba. Şu aşamalı da veriliyor. Şu kostümü alırsam çok güzel olur. Bu veya hangisi şu da olabilir ama büyük ihtimal buydu. Gri olan değil. Bu da gelirse çok güzel olur. Atışları özellikle çok güzel. Bayağı beğeniyorum. Aşamalı da daha altın ikideyim. Onu yükseltmem lazım tabii. Ee, bir de Lola'nın da aşamalı kostümü var. Onu da biliyorsunuzdur. Ee, Burada gözükmüyor ama Lola'nın şu değildi değil mi?
Say hello to my little friend.
Yok, burada gözükmüyor ama aşamalı bir kostüm var Lola'nın da. O da çıkarsa o da güzel olur. Bunları e, otuz B kasmaya çalışacağım bakalım. Ve Meg ve Frank'e ayrıca kasmaya çalışacağım. Böylelikle e, bitirmiş olalım. Şu zaten güçlendirme daha bugün çıktı. Güzel oldu. Ben e, şey kostümünü de alacağım. Plankton Daryl almayı düşünüyorum. Çünkü en çok beğendiğim o. Sandy Jessie de güzel ama yani çok fazla kullandığım bir karakter değil. Daryl daha çok seviyorum açıkçası. O yüzden zaten Mortis paralı. Onu alamam. Çok güzel ama Mortis paralı yani. Brawl Pass önceden paralı olmaz, olma, olmuyordu. O zaman alıyordum Brawl Pass'i. üç kere veya dört kere aldım. Yine alırdım ama işte elmasımız var çünkü. Paralı olunca alamıyoruz. dört yüz yetmiş dört elmas var. E, hesap zengin o, yönde, o yönden. Arkadaşlar böylelikle bitirmiş olayım videoyu. otuz böyle yapmış olduk. <laughs> Kulüpten tabii cevap, cevap gelmedi çünkü gece dört buçuk. Burada da şeyi kasıyoruz. El Primo'yu kasıyoruz. O da güzel olacak. Ee, böylelikle bitirmiş olalım videoyu. Şurada kulüp. Kulübe de aslında katılalı yeni bir iki ay falan olmadı da bir ay oldu galiba. Güzel kulüp. Fena değil. Seviyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki otuz üç B videosu için takipte kalın.